Herkese selamlar dostlar. Bugün Ford Tepretoğulları'ndayım. Uzun zamandır buraya gelmiyordum. Uzun zamandır buraya gelmediğimi de hissettim bariz bir şekilde. Arkamda yeni, tamamen elektrikli Puma Gen E var. Gelin hep beraber inceleyelim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Güzel bir Reels da gelecek, Shorts da gelecek, gönderi de gelecek, blog yazısı da gelecek. Bütün içerikleri gelecek şu arkadaki canavarın. Bence çok tatlı duruyor ya. Farklı bir tarzı var. Gelin hep beraber inceleyelim. Evet, karşınızda yakışıklı böyle sarı, tatlı bir sarı rengiyle Puma Gen E. Bu araba tek donanım seviyesiyle ülkemizde satılacak. Premium donanım seviyesiyle. Premium, diğer Ford'un geçtiğimiz günlerdeki Intercity'deki etkinlikte tanıttığı diğer binek elektrikli modelleri, yani Capri ile Explorer'daki de donanımlı dolu versiyondu. Hatta Explorer'da Select ve Premium olmak üzere iki tane donanım seviyesi alabiliyordunuz. Onun da videosu kanalda olacak. Ya şu anda yayında ya da yayına hazırlanıyor aşamasında diyelim. Karşınızda Ford Otosan fabrikasında üretilen Puma Gen E. İçten yanmalı versiyonu da aynı fabrikada üretiliyor. Fakat şöyle bir şey söyleyeceğim. Elektrik bataryası, elektrik motoru İngiltere'de Halloween fabrikasından gel- geliyor, Krakow fabrikasına. Aynı fabrikada bu arada Tourneo ve Transcast şey kon diyemedim la, Courier'lar üretiliyor. Courier'ın da içeriğini izlerseniz de çok memnun olurum. Courier da kendi tarzını yansıtan küt bir ticari araç oldu bildiğiniz gibi. Bu arabada on dokuz inç çapında jantlar var. Bu araba dediğim gibi hani S T Line'la böyle titanyumun karması, böyle spor çiz detayları da var ama ağır oturaklı da bir araba gibi görünüyor. yüz altmış sekiz beygir güç üretiyor elektrik bataryası ve iki yüz doksan Newton metre tork üretebiliyor. Değerleri bence güzel. Hani diğer rakiplere bakacak olursanız mesela makyajlı versiyonunda yüz elli altı beygir güç üretiyor. Elektrikli iki bin sekiz, işte C üç Aircross var rakip olarak elektrikli. O da yüz on beygir civarlarında kalıyor. Bu bir tık daha böyle performansa odaklı, böyle sıfır yüzde sekiz saniye civarında, tam sekiz saniye hatta, hani performans odaklı da böyle yarım da olsa sayabileceğimiz bir araba. Hani elektrikli arabadan performans arabası olur mu? Yorum size kalmış. Tasarıma bakacak olursak içten yanmalı versiyondan fark olarak en bariz görebileceğiniz fark öndeki panjur. Dostlar, panjuru kapatmışlar ve hani gövde metal yapmışlar, aynı şekilde tamponla birleştirmişler. Farklı bir görüntü kazanmış araba. Zaten böyle farlar falan da böyle <laughs> ilk çıktığı zaman hatırlarsınız Maserati Grecale'ye çok benzetilmişti model. Tip olarak da hafif andırmıyor da değil yani, bence de andırıyor. Bu arada kumandasını göstereyim. Puma'yı burada da görebiliyoruz. Ya bu arada altmış sekiz ile seksen altı mı seksen sekiz arası mı, böyle yetmişlerle seksenleri kasıp kavurmuş Capri modeli de bu arada elektrikli bir S U V olarak karşımıza çıktı. Onu da söylemiş olayım. Onun da videosu yakında gelecek. Bu araba şehir içinde dört yüz dört yüz doksan kilometre civarında bir menzili var. Ortalama karma tüketimi ise üç yüz doksan kilometre civarlarında, segmentin idealleri civarında söylemiş olayım. Arka tarafta herhangi bir fark yok. Matrix ön aydınlatmalarımız var. L E D arka aydınlatmalarımız var. Arkada geri görüş kameramız var. Önde de park sensörümüz var. Bu arabada otomatik park sistemi var. Otomatik park asistanı var. İşte hani kameralar vesaire, üç yüz altmış derece kamera paketi vesaire vesaire hepsi var. Elektrikli bagaj kapağı var. Ee, S T Line'da acaba elektrikli bagaj kapağı var mıydı? Ona da hemen burada varken örnek bakalım, onda da varmış bu arada. Ben emin değildim. beş yüz altmış altı litrelik bir bagaj hacmiyle karşı karşıyasınız. Nasıl beş yüz altmış altı litre? Altta böyle dev gibi bir alanınız var. Mod iki kablomuz. Ve burada bir tıpa var. Bunu ben ilk yine Sinan abinin videosunda görmüştüm. Maksimum bu arada burası yüz kilogram kadar bir ağırlık taşıyabiliyor. Şu tıpayı kaldırdığınız, söktüğünüz takdirde mesela buraya çok güzel bir örnek vereceğim. Hani buraya balık tutmaya gittiniz. Botunuzu, malzemelerinizi böyle ya da hani havuza gittiniz diyelim, denize gittiniz diyelim. Şu anda sezonu tam Haziran'dayız, sezonu. Gittiniz, malzemeleri koydunuz, o tıpayı da açtınız, orada suyunu akıtabileceğiniz gibi bir oluk sistem yapılmış. Güzel mühendislik, düşünülmemiş bir mühendislik diyebilirim. Puma ilk geldiği zaman cam tavan yoktu. Hatta satılmıyordu cam tavanlı. Daha sonradan opsiyon olarak geldi. Hatta normalde premium paket Puma Gen E'de yine standardında cam tavan sunulmasa da lansmana özel böyle opsiyonel olarak da sunuyorlar. Ek opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Tepretoğullarına gelirseniz de benden de selam iletirseniz de güzel bir fiyat alırsınız gibi demiş olayım. Lansmana özel fiyatları da güzel bence. Bak arkaya oturdum abi. Koltuklar yumuş yumuş. Benim hoşuma gitti. Arka alanı zaten hani bildiğiniz B crossover, B S U V. Çok hani aşırı dar değil segment ideallerinde. Çok aşırı böyle hani ne diyeyim Kuga gibi değil. Ya da gidip Courier gibi de değil. Ama bence ferah. Yani cam tavanının da buraya kadar geliyor olması ve bu arada perdemiz manuel. Bu şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Bu da hani güzel askılıklar, ceplerimiz, soket, iki tane Type-C girişimiz vesaire derken arabanın arkası bu şekilde. Yarı deri alkantara karması bir koltuk düzenimiz var.
Arka tarafta kol kapı içinde herhangi bir numarası yok. Düz, standart ama hani yine malzeme dayanıklı. Geldim ön tarafa ve arabanın ekranlarını birazcık kurcalayalım. yüz altmış sekiz beygir iki yüz doksan Newton metre tork üretiyor dedim. Ortalama yüz kilometrede on üç nokta bir kilowatt saat güç üret-, hmm, tüketiyor gibi bir veri vardı bu arada, onu da söylemiş olayım. Arabada on hoparlörlü, aynı Explorer ve Capri'de olduğu gibi, premium donanım seviyelerinde olduğu gibi ikisinde de var. Bunda da var. on hoparlörlü Bang Olufsen ses sistemi bu arabada standart olarak geliyor. Bu arada normal içten yanmalı versiyonunda vites kolumuz buradaydı. Buradan kaldırmışlar. Diğer elektrikli modellerde olduğu gibi yine buraya almışlar. El freni görevi gören tuş da burada. O da güzel. Buraya bir alan açmış olmuşlar. Hem de kablosuz şarj pedi. Bu alanı açmış olmuşlar. Bir de burada yine diğer elektrikli modellerde olduğu gibi, Capri ve Explorer'da olduğu gibi bir alanımız var. Bu alana da güzel değerlendirebiliyorsunuz. Baksanıza içine. Burada bu arada yine bir Type-C U S B girişimiz mevcut. Direksiyon diğer modellerden de Puma'dan da tanıdığımız direksiyon. Şimdi ekranlar açılırsa eğer on iki nokta sekiz inçlik bir multimedya ekranımız var bu arada. Kocaman. Ha, ekran zaten Puma'dan tanıdığımız bir ekran. Onu da eklemiş olayım. Baksana şuralara ya. Apple CarPlay, Android Auto bağlantısı olsun. Sürüş destekleri olsun. Şarj ayarları diyelim. Şöyle farklı farklı yerlere girelim. Bu arada yakın bir zamanda on bin adetin üzerine çıktı üretimi. Yani genel olarak beğenilen de bir araba. Buradan ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Kör nokta çarpışma uyarı sistemi vesaire vesaire gibi. Sürüş modlarına geldim. Normal, Eco, Sport ve Kaygan olmak üzere dört tane mod var. Bu arada çalıştırma sesi de veriyormuş. Güzel. Koltuk ısıtmalarımız, direksiyon ısıtmamız, bunlar var. Bir de soğutma gelse güzel olurdu be. CarPlay, Android Auto, mobil uygulama bulma vesaire. Ama şura alakasız olacak. Şuralardaki deriler falan hoşuma gitti. Zaten şuranın hissiyatı hoşuma gidiyordu. Ama şey de güzelmiş bu arada. Ekranda.
Aynalardan, önden, arkadan komple park ederken vesaire zorlanmayacağınız da bir araba. Zaten kompakt bir araba. Hani bu sebeple de çok da zorlayacağını ben düşünmüyorum. Bu arada ben ilk hibritini kullanmıştım yanlış hatırlamıyorsam. bir sıfır yüz elli beş beygir. Abi çok hani atik bir araba, konforlu bir araba. Hani segmentindeki en iddialı arabalardan biri olabilir belki diye yorumlamak lazım. Hani sürüşü de gayet iddialı. Zaten Ford, hani Ford'un ben kullandığımda illallah ettiren bir arabasını ben şu zamana kadar gerçekten görmedim. İnanın ki görmedim. Hani bayideyim diye demiyorum. Gerçekten görmedim. Puma ben yine bir kiraladım. Hmm, neydi onun motoru da? yüz yirmi beşlik de o arabada. O arabada da mesela çok keyifliydi. Onunla alakalı da bir içerik gelecek mutlaka. Çok tatlı, keyifli sürüşü olan bir araba. Hani tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Bu arada Puma. Makyajlı Puma da gayet güzel oldu zaten. Bildiğiniz üzere. Bu, bu arada koltuklar çift renk önde. Ön tarafta çift renk. Şöyle göstermiş olayım. Gri, alkantara, siyah deri ve dikişlerde beyaz güzel bir hava katmış. Tavanda açık renk, piyano bilek detaylar da güzel hava katmış. Kafalık, işte sırt kısmından kapı içlerine, torpidoya böyle gelen detaylar da güzel göstermiş arabayı. Böyle çok basık değil. Hani aşırı böyle itici, basık bir araba görüntüsü vermiyor. O da güzel olmuş. Tatlı. Bu neymiş? Ha, bu da mesela diğer e, mesela I D dörtte vesaire olan hmm, son, hani arabayı ayarlıyorsunuz buradan, ayarlardan ayarlamalarınızı yapıyorsunuz ve araba ona göre o saatte, o günde ayarladığınız ısıya geliyor ve arabaya bindiğiniz takdirde hani hazır o ısıda binmiş oluyorsunuz. Klimasını ona göre ayarlıyor vesaire. I D dörtte vardı, Capri'de var, Explorer'da var, Puma'da da varmış bu arada, onu da eklemiş olayım. Bir bilgi daha vardı, onu söyleyecektim, unuttum. Ee, ısı pompası bu arabada da olması lazım. Pek emin değilim. En azından diğer e, Explorer'la Capri'de opsiyondu. Bu arabada da opsiyon olması muhtemel. Hani bir yazarım. Şu anda lansmana özel gelen arabalarda cam tavan geliyor bu arada, onu da söylemiş olayım. Hani cam tavan premiumlarda, lansmana özel gelen arabalarda standart olarak geliyor şu anda. Onu da eklemiş olayım. Uyarı sesi biraz farklı olmuş.
Aydınlatmaları falan çok iyi ya. Şimdi ön tarafı bir göstereyim. Bu arada aksesuar sayfasında Ford'un on yedi inç çapında jantlar falan da görünüyor da on dokuzdan on yediye geçmek mantıklı mı olur bu body kit tipiyle bilmiyorum. Jant tipine bağlı. Bu şekilde. Zaten elektrikli arabada hani çok büyük bir masrafınız olmuyor. Ya işte yakıt filtreniz o bu bilmem ne cart curt falan olmuyor. Tek ileri, bir ileri bir geri. Motor şey akü, hmm, bataryanın soğutma sıvısı, silecek suyunuz, akünüz, elektrik motorunuz gibi. Yanlışım yoksa da sekiz yıl yüz altmış bin kilometre gibi bir garanti kapsamı var diye hatırlıyorum. Diğer modellerde en azından. Hmm, Gen şey Capri ile Explorer'dan hatırladığım, bu arabaya da söylemiş olayım. Öyle bir garanti kapsamı vardı. Zaten detaylıca aşağıya yazacağım. Onu da bilgisini vermiş olayım. Test arabası geldiği zaman test arabasını test eder miyim? Muhtemelen ederim. Merak ettiğim bir araba. Hani ani hızlanmasını elektriklilerin merak ediyorum genel olarak. Keyifli de oluyorlar. Sürmek lazım. Bu arada elektrikli Mokka da bu arabaya rakip. İlk geldiği zaman kullanmıştım. yüz otuz altı beygirlik versiyonunu kullanmıştım. Ama Puma'nın keyfi bir başka. Bir tık daha böyle spor odaklı, sportiflik odaklı. Hani o doksan yedi ile iki bin kaç da hatırlamıyorum. iki binlerin başına kadar üretilen Puma'nın böyle hafiften esintileri yine burada mevcut ki Ford kullanırken de böyle hani ruhu hissediyorsunuz. yüzde ondan yüzde seksene şarjı da yirmi üç dakika civarında oluyor. Yani bir oturmaya, hamburger yemeye, kahve içmeye falan böyle güzel de menzil elde ediyorsunuz. beş yüz kilometreye yakın bir menzili var. Puma Gen E'yi tercih eder misiniz? Hani ben elektrikli araba alacak olsam bakabileceğim modellerden birisi cidden olur bu arada. Sunduğu özellikler. Bu arada Explorer falan da çok hoşuma gitti. Onu da eklemeden geçmiş olmayayım. <laughs> Yorumlar sizin. Kendinize çok iyi bakın. Ford Tepretoğulları ailesine de çok teşekkür ederim. Her Ford modeline bana yardımcı oluyorlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.